Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dishonored bir Definitive Edition oynayacağız. Ya bildiğiniz Dishonored bir oynayacağız işte. Ee, saat şu an gece dört buçuk. Niye böyle bir video atasım geldi? Canım sıkılıyor. Bu ara spor, iş biraz kafamı yordu. Ben de gene yeniden oyunlara adadım kendimi. Yani bir video gelecek. Zaten video izlenmiyor. Siktir edin, boş verin. İzlenirse iyi olur ama neyse, başlayalım şimdi, kafamızı yormayalım. Ben böyle deneme mastürbasyonu için oynadım birazcık böyle. O yüzden şimdi yeni oyun. Ha, bak yeni oyuncular falan diye gizlilik mücadele diye. Şimdi ben zor modda oynamayı sevmiyorum. Normal alacağım. Hani eğer kolay gelirse şey yaparım. Işığı ayarlayacağım. İnşallah sesim çok kötü gelmiyordur. Eve dönüş. Neyse dur.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near.
Susayım da okuyalım.
But there is no one else, and the Spy Master was right to insist that I send you.
Eğer uzunsa atlayacağım.
The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace.
Çok boş yaptı arkadaşlar. Normal konuşmalardan anlarız ne olduğunu.
Steady hand. That's it. Watch it.
Bu serinin full devam edeceğim bu arada. Hani tek bir oyunda bırakmayacağım.
Casting off. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
A long way to
Dur bakayım, grafikleri yükseltsem çarpılır mı oyun? Birazcık yükseltmek istiyorum. Sizi de kör etmek istemiyorum hani. Şunu kapatalım, bu boş. Aydınlık işi.
Bad news. The sailors say there's a curse on us.
Tamam, iyidir.
Black magic.
Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now.
Maybe. We live in strange times.
Yani yeniden video atmayı düşünüyorum. Full devam etmek istiyorum aslında ama izlenmiyor işte.
Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual.
Well, this was important. We need help with the rat plague.
Ve nasıl izleneceğini de bilmiyorum yani. Hiç bu konu hakkında araştırma yapmadım. Acaba edit yapsam, hani böyle videoları kısa tutsam izlenir mi bilmiyorum. Ama ben de videoları kısa tutmak istemiyorum. Hoşuma gitmiyor.
Ho there! We're going up.
Aslında bir nevi kendime yapıyorum yani.
And she's rising.
Hadi ya.
Home at last.
Dediğim gibi ben bunun ikisini falan da oynayacağım.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
D L C'lerini falan. Ha, konuşabiliyorum.
It's been good traveling with you, Corvo.
Ya siktir git şuradan, Corvo'ymuşuz biz.
You know what to do next time?
Ne haber oç?
Yes, yes. Pressure was too low. Hello, sir.
Merhaba canım.
Corvo, you're back!
Aa.
Will you tell me about your trip, please? Were there any whales? Wait!
Tövbe Station'ız, ne yapıyor?
Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master.
Tamam oynuyor. Ya siktir git ya, oynamayacağım ben senden, git.
All right then, let's go see Mother.
Ay, ananı görmeye gideceğim ben, ananı sikeceğim.
Mm-hmm.
Welcome home, Lord Protector.
Öf, ne konuştunuz ya.
Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. From wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will
Evet. Bunu ben geniş yapmıştım ama daha fazla geniş yapamıyorum değil mi? Bir de şunu şey yapalım. Peder kalktı beyler. Sessiz biraz. Şunu birazcık düşüreceğim. Çünkü çok aydınlık. Ekrana kötü geliyor yani, onu diyorum.
the plague from this city. Now keep still a moment, I see.
İnşallah sesim iyi geliyordur. A S M R.
I'm not so sure that painting looks like Campbell.
Ağzıma soktum mikrofonu çünkü.
She'll see you at once.
Siktir git şuradan kalk.
Let's go!
They're sick people, not criminals.
We've gone beyond that question, Your Majesty.
Hmm.
They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can.
Come with me!
All of them.
Oo, veba.
very well.
We will not speak of this again.
Orospu çocukları, kedileri niye öldürdünüz?
Mother, Corvo is back!
Thank you, Emily. Leave us, please.
Teşekkür ederim Emily. Bizi yalnız bırakın lütfen.
As you wish, Your Majesty. Corvo, two days early. Full of surprises, as usual.
Sen kimsin ya?
It's a fair wind that brings you home to me. What news have you brought?
Follow me, Captain. We should leave.
Aha, koca mukar çıkarttık. Oo, oo, niggers, niggers.
I hoped that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad.
Buraya gidemiyoruz lan.
We're at the breaking point.
Ne oldu o ya?
Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
Are you okay, Mother?
Siz okuyun oğlum, ben şimdi onu çeviremeyeceğim.
Yes, don't worry, darling.
Zaten Türkçe yaptım amına koyayım oyunu. Daha ne istiyorsunuz?
Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away?
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
What? Emily, come here.
E, Emily git. Sağ eline saldırı yapmak için. Silah ya da güç içinse şey tuşuna bas. Kılıç saldırını engellemek için left ha.
Emily, get behind me!
Left kontrol. Ha tamam, C T R L'ymiş ya amına koyayım. Hadi. Sen mal mısın?
Corvo, thank you. If you hadn't been here. No more! Not again! Mommy! No! Get away from her! Corvo! Oh, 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 Mommy! Oh. Get away!
Orospu çocuğu. Öldüreceğim hepinizi ama.
Corvo.
Bak bu bu karıdan olmaz. Bunun böyle sağ tarafında beyin var, görüyorsunuz.
Coming apart. Find, find Emily.
Bu kötü bir kadın.
Protect her.
Kötü bir bayan.
You're the only one
Abi sus, tamam anladık amına koyayım ya.
who'll know what to do. Won't you? Corvo.
Şey, evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik falan.
Lord Assault, look at what he's done.
Yes, he's killed the Empress.
Ha siktir amına koyayım. Ben mi öldürdüm?
What did you do with yesterday, traitor?
Bak gece gece bağıramıyorum, ananızı sikerim size.
Her own bodyguard.
Duydunuz mu?
Ironic.
I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him.
Anneanneni sikeyim. Girişe bak azdım. Cingen hapishanesi diye. Ay. Ay Fonsi. Tırı tırı tıt tıt.
This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease.
Ya Red Dead Redemption falan çekmek istiyorum. Bilgisayar kaldırmıyor. Eğer abone olursanız, para kazanabilirsek onları da oynayacağım.
That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think.
Yani affedersiniz, belki de ben bunun ikisini üçünü bile oynayabilirim.
Corvo, the Empress is dead.
Yani bilgisayar kaldırmıyor.
Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth.
Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in.
There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall.
Ha.
Goodbye, Corvo. Guards! Take him back to his cell.
Kumpas kurmuş bize onlar. Ya bunları geçebiliyorsam.
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Tamam, onları alacağım zaten. Oha! Ek mi? <clears throat> Şu an kim olduğumuzun bir önemi yok. Sana inandığımız bile yeter. İşte hücreden anahtarı dışarı çıktıktan sonra falan filan diyor. Kanalizasyon izini kaybettir. He. Arkadaşımızmış yani sözde de. Evet, şuraya silah bırakmış.
Any chance you'll share your food with me tonight? You always amuse me.
C ile eğiliyorum. Aynen. Abi ne diyor? Elindeki kılıçla tuşa basarak. Ha.
Tell Slackjaw I'm in here. He's gotta get me out. You're out. Good for you.
Çıkartabilir miyim?
Cut some throats.
Eyvah. Dur. Ben böyle istememiştim de neyse. Hop, sakin. Köşelere yaslanarak gidelim. Ha. Böyle diyor, adamlara sağa sola bakabilirsin. Onu az önce yapıyordum ben. Oha. Sağlık iksirini içmek için basalım. Sağ tuşla vuruyorduk, onu hatırlıyorum. Space bar'a bas. Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım. Ben okumuyorum genelde böyle. Neler para varmış.
I heard you there.
Hop. Ne oldu? He, aptal. Malamına. Buradan mı? Arkadaşlar şunları çekeyim elimden, korkuyorum bazen vururum. Ha, önce anahtar gerek. Sorgu odası, gidelim. Durun ama şunları alayım.
Saatli bomba. Birine böyle vurabiliyormuşuz. Bunu okumayacağım bile. Tamam, alalım. Ya anasını s- Tamam, bombayı aldım da ne yapacağım ama? Para varmış. Burada da para var. Nöbetçiyim yok. Ha, Corvo hatta eski falan konuşmuş işte. Bizimki boş yapmış iyice. Oyun elim alışacak, bayağı bir garip. Ananı sikeyim. Ne? Ha. Bakın ben yanlış boku bokuna sağlık iksiri kullanıyorum. Gerek yok normalde.
Hey, what was it? I know I heard.
Abi hiçbir <laughs> sessiz gidemeyeceğiz amına koyayım. Al al. Şu C'yi unutuyorum hep. Bunları da alayım. Zınk zınk giriyoruz amına koyayım, öleceğiz ya. Neler biri olabilir. Evet dedi. Aa, cırt diye kesebiliyormuşuz böyle. Tamam, sen bana vursan ne yazar? Senin vurduğun şeyle ben öleceğim. Ama aç aç açık kalsın. Orospu çocuk. Patlıyor. Ne diyor? Aşağıda. Denize giriyoruz herhalde. Hala sıkıyor. Oo, kayabiliyormuşuz.
Kanalizasyondan kaçalım tabii ki. Kaçalım. İki adet brownie kekimiz var. Ne diyor oğlum?
Kill on his way out of the prison. Guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Bir saniye.
Shut up. Look at this stuff.
Kilidi diyor. Ne diyor? Corvo, bu not okuyorsan planlarımız işe yaradı. Kurtuldu demektir. Ne diyor arkadaş?
Bottle Street gang, maybe.
Bu arada üstten çıkacakmışız.
Watch for booby traps. Be some down here by the look of it.
Good.
Diyor ki ben diyor işte.
We're lucky. One of them will get Corvo.
You're afraid of him?
Abo. Vallahi parçaladılar ha. Şey diyor, ben diyor aşağı diyor tesisat bıraktım, onları al diyor bana. Bunlar bizi öldürür dedim. Bayağı da canım gitti yani. Yanlış şey yaptım bak, okumuyorum. Burada ne var? Ye ye ye. Ye ye amına oğlum.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Yeah.
Okuyorum şu an.
Screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
No. Doesn't the culture prevent it?
Beyler onları parçalıyor bu arada.
Either way, let's just jump them down there, get the rats.
Evet, bayağı parçalıyor. Tamam, ben anladım. Şimdi anlayacaksın ne demek istediğimi. Bunu buraya atıyorum. Sen olmadı. O tarafa doğru göndermem lazım onları. Ve bunu buradan açıyorum. Onlar onu yerken biz de kaçmış oluyoruz.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Attention. Adli cinayetini. Sıçan şiş yiyelim. Ben severim.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Na çıkıyoruz buradan.
He is to be captured or killed at any cost.
Ne diyor? Jason verme ellerinden. Dikkatli ol, daha fazlası geliyor.
Sik. O ne lan? Tetikleyici. Ananı sikeyim senin. İştenlikle ananı. Ya şu sağ tuşa hep basasım geliyor, içimde kalıyor. O yüzden basıyorum ben de. İçimde kalacağıma böyle yaparım daha iyi amına. Neyse dur, çıkabiliyor muyum? Ha. Ne diyor? Selamlar Corvo. Tamam, boş yapma. Oo. Porno aletlerimizi verdi. Doya doya şey çıktı. Konu, konulu çıktı. Pardon. Al götüne sokarsın. Arkadaşlar gene sağ. Aa, bak böyle değiştirebiliyormuşuz. İşte bu bilmem ne oku, bunu bilmem ne oku, normal oku. Tamam. Ya abi. İstemiyorsun. Şifre gerekli. Bu viski neydi? Anlamadım ben. Durun pardon. Bunu aç. Bunlar mı lan viski? Aa. Şimdi gördüm ha. dört yüz elli bir. dört yüz elli bir. Moray mücevher kutusu. Güzel. E, güzel abi, ben bu arada onları hep dikkate alacağım. Bunlar ileride işimize yarar büyük ihtimalle. Para veriyor nasıl olsa amına.
He won't get past me, sir.
Bizi atlatamaz efendim.
You know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
Burada kimi avladığımızı biliyor musun?
But what if no one from the squad is around?
Bir şeyler bir şeyler boş konuşuyor işte.
Don't try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Piç dedi lan. Neyse dur. Ben sana piç göstereceğim.
Smells like a dead weeper in here.
Hadi hazırlayın. Suikast düşünceye tuşuna bas. Yukarıdan düşene sıçrayarak sıçrarken zarar görmez. Domalttım bu arada, fark ettiyseniz.
That's just ridiculous.
Look around.
Öyle artık.
He's here! Someone help me out! Bastard!
Ya siktir git amına koyayım. Al al al. Yani bir gizlilik olsun, vurayım kafasına da ölsün diye. Ben burada götümü yırtarım. Heh. Bu arada bunu beklemiyordum. İyi. Geçmiş olsun. Şunları yiyelim. Burada bir şey yok. Niye böyle yaptım ben de bilmiyorum. İnemiyor mu lan buradan? Ha. Ceset taşımak için bilmem ne diyor. Gerek yok. Buradan çıkalım, videoyu sonlandıracağım arkadaşlar.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily,
Dediğim gibi çok küfür edemiyorum. Zaten küfür etmeyi bıraktım az çok.
Corvo, over here.
heir to the throne.
Senin ananı sikeyim ben.
Quick! I'm Samuel, and I work for some good people.
Tipe bak, pornocu amına koyayım, pornocu.
There ain't much to eat here. Well, they said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Tamam yaşlı adam, hadi gidelim. Burada biraz bekle. Biraz işim var. Tamam yaşlı adam, gidelim. Ne diyor? Bulunan sikler diyor altı yüz yirmi. Ha. İşte burada diyor böyle böyle şeyler var diyor, anladın mı? Boş boş konuşuyor işte amına koyayım, anlayın ya. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kimse kusura bakmasın, geçiyorsa geçeceğim burada.
This is the Hound Closed for business.
Geçmiyor.
Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Hadi.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Değil mi? Döverim lan hepinizi, hayır da yarra. Bakmayacağım bile.
So it's starting at last, Admiral.
Hayırdır kardeş?
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
Hmm.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
Anladım.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
Hmm.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in the fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Tamam. Tamam.
Sorry, you must be exhausted.
Tamam sus.
We...
Hadi.
Yes, Piero's as much an artist as a technician.
Boş konuşuyor, ben uğraşamam. Çok boş konuşuyor orada, şunu götüne sok.
He's going to be crafting the gear you'll need.
Onu da götüne sok, tamam mı?
Go talk to him and then get some sleep.
Neredesin sen?
We can talk more when you've rested.
Sen de şunu götüne sok.
Have you lost your senses?
Ananı sikeyim seni.
What happened?
Heh, ne oldu? Bu çocuğu.
Cease this foolishness!
Ha siktir amına.
Did you do that?
Aptallığa son vermiş. Puşt karı. Sen de öl amına koyayım.
What happened? Did you do that?
Nerede o? Dur. Senin ağzına sıçacağım ben. Senin ağzına sıçacağım. Amına koyayım.
Did you do that?
Ananın amına girsin, ananın amına. Ha, ne oldu, öldün mü göt? Neyse arkadaşlar yeter.
Someone help!
Bir daha kafasına sokayım da tamam.
Did you do that?
Tamam yeterlidir. Şunları falan alayım. Dur içimde kaldı. Bir tane daha koyayım sana dur. Amına koydum. Dur kalıbını sikti.
What happened? Did you do that?
Bu ne lan? Tamam iyi iyi. Barınak basacı. Ya barınak gardırop Fuat İnsa. Niye?
What was that? What is this?
Nereydi? Nereydi? Bak bak.
My furnishings have been installed at last with no small amount of complaining by that antiquated boatman.
Ya çık şuradan, çık, sikerim seni. Bıçaklarım seni puşt.
The others have no idea what it's like to suffer as I have.
Aha. Yani aman koyayım. Sen de sus, dur lan, orada para var diyor.
Speaking of which, Wallace!
Sen sus. Bir saniye kardeş.
Havoc!
Tamam sus.
Bura nere lan? Kimin odası burası? Boş konuşuyor, tamam. Amına koyayım, milletin parasını çalıyoruz bir daha. Orası kimin? yirmi numara. Oo. Dur, ne haber? Alamıyor musun sen onu? Neyse dur.
My, you must be Corvo. I am Lydia, at your service.
Ha, odam yukarıdaymış beyler.
Your room is upstairs. When they told me to
Ne la bu?
The Admiral served in the Navy under the Empress.
Hayırdır? Hayırdır?
But something happened with the Lord Regent that drove the Admiral out.
Bu ne? Yani senin bana hazırladığın oda bu mu?
If I understand it right.
Yazık lan size. Alımını siktiklerim yakışıyor mu lan? Savaşçı adama böyle yer. Ananızı sik. Nereye geldim oğlum? Ya neyse, ben bunları keserim herhalde. Neyse arkadaşlar, buradan sonrasında devam ederiz. İlk bölümde bu. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.